Öbürlerinden sana yirmi bin lira.
Yo yo yo.
E sor. Vallahi yani.
yirmi beşi gördü ha. yirmi beşi Trabzonlar Allah hayır.
Aynen yirmi beş lira.
He.
Bak yani vallahi yani.
Abi yirmi beş dediler zaten.
Vallahi yani.
Adam hepsini istiyor daha o paraya bir.
Ya ben de duyayım da hele bir
Ya emi ben dedim ki ya bunları yirmiye ver bana dördünü.
dördünü.
He. O da dedi ki ya zarar edir.
Zarar ediyor. Ben yirmi sekiz lira istedim, bu da yirmi verir.
Yani da baba yani on dokuz veriyor, yirmi sekiz veriyor. Ya kiloları yok.
Çok haklısın ama olsun, daha pa- paraları da yok.
Abi şurada on kilo ya, yemin ederim on kilo gelmez ya hazır.
Bu paraya ne verirler? Bu paraya ne verirler? Paraları da düşük. Ha?
Evet, vallahi sekiz kilo gelir.
Kavuşturabiliyorsanız kavuşturun. Ben araza girmeyeceğim.
Kardeşim, her şeyin hayırlısı yirmi bin lira. Kalan da verecek.
Oluruna şey yapın, bu işi bağlayalım.
yirmi bin lira. İnan ki bak desek çıksa yani ki, et kilo ver, canlı ver, canlı kilo ver.
Yok yok olmaz. Olsa olsa belki.
Et kilo ver.
Kaça alacaksın canlı kilo?
Kaç liraysa ondan al. Bin lira da fazla verin.
Canlı kilo kaça alacaksın? Yok kaça alacaksın?
E daha ne diyorsun baba?
Bin lira fazla değil. Canlı kilo kaça alacaksın?
Babuş. Ama kaç lira Ankara çeker tamam mı?
Yok abi.
Şöyle bir... Hmm. Ee kardeş. Sahibi, sahibine soruyorum, diyor ki Bahattin abi diyor tosun tosun.
O.
Ula benim kardeşim.
Buyur abi.
Ne istiyorsun buna?
Buna yüz kırk, buna da yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş. Buna da yüz kırk.
Buna da yüz kırk.
Kısır.
Kısır.
Neden kısır?
Tam düce doğurmamış hiç.
Doğurmamış daha.
Aynen.
La bu kurbanlığa satılmaz.
Satılır, satılır kurban.
Satılır mı, kurban mı? Kıyılmaz.
Tosun gibi bak, tosun gibi.
Mecbur adam ne istiyor?
Tosun gibi diyor bakın. Ah yine dedi tosun gibi. Evet tosun gibi. Güzel bakılmış. Ya ya kendi de bir şey yok. <laughs> e, hayvan gerçekten, şakayı bir tarafa bırakalım. Güzel besili bir hayvan. E, doğruya doğru. Ötekine de bir göz atın ben. Şimdi bunun şanssızlığı öyle bir hayvanın yanına onu koyması. Onu da ben diyeyim. Onu da ben diyeyim. O da benden olsun. Şimdi sen böyle bir hayvanın yanına onu koyarsan onu satamazsın. Ayır birbirinden onları.
Doğru doğru.
<laughs> He kardeş, ben de onu diyeyim. Hayırlısı olsun. Benim sevgili kardeşim, ne satıyoruz?
Düğelerimiz var.
Düğelerimiz var. Kurbanlık.
Kurbanlı.
Evet.
Öyle görünüyor ki senin bu düveler efendim ee, şöyle dar gelirli insanların keseceği kurban türünden.
Evet, orta.
Orta. Şimdi fiyatı da alalım bakalım nasıl durum.
Fiyat olarak doksan lira, doksan beş lira, yüz lira ele fiyat.
doksan, doksan beş, yüz.
Evet.
Evet, güzel.
Yani istiyoruz tabi, pazarlık edeceğiz.
İstiyoruz tabii. İstiyoruz. Herhalde. Uygun.
Yani
Uygun. Şimdi e, ben e, şöyle diyeyim ben. Abu e, ortadakiyle senin tarafındaki hayvanlara e, kurbana girilir derim ben. Kurbana girilir. Şimdi şöyle diyelim.
satacağız, sattık.
Peki gel seninle bir güzel bir hesap yapalım.
Yapalım.
Kurban Bayramı yaklaştı. Bu haftayı da seninle yapıp.
Evet.
Şimdi şuna yüz dedin sen.
Evet.
Alıcıya.
Evet.
yüz dedin. Yani e, yedi hisseye, hisse başına ne düştü? yetmiş onardan diyek. Geriye ne?
Eti mi, fiyatı mı?
Ot, fiyatı, fiyatı boş ver etini.
He, fiyatı. Ee, diyelim doksan dedik. Ee, e, yani doksan desek otuz.
doksan diyek. on iki, on üç.
Ee, yok. on beşerden ne eder? yedi, yüz beş eder.
yetmiş, yetmiş, yirmi lira, yirmi lirayı yediye böl.
Bak bak. Yok. on beşerden yüz beş eder.
yüz beş eder.
Evet.
He.
Ee, diyelim ki on üçerden ne eder? on üçerden e, diyelim ki yediden e, ikişerden on dört yok. Doğru. E, on üç liraya gelir. on iki bin küsür herhalde.
He. on beş diyek.
on iki bin sekiz yüz. E, on üç bin lira hisse.
Yani hisse on üç, on beş.
He. on üç. on üçe gelir.
on üç, on beş de şuna.
on beşten yüz beş eder abi. yedi hisse.
He, yüz beş, yüz beş eder.
He, biz doksan onu saydık.
He.
E, on üçere geldi.
on üçer. Şimdi sevgili izleyenlerim. Şimdi şöyle hayvanı göz... Bak şimdi bugün bu haftayı da buradan şöyle bir önünüze biçelim. on üçer bin liraya e, hisse düşer bu düve.
Evet. Düve. Evet.
Şimdi gelelim bir de kilosunu senden şey yapalım.
Kilosu da iki yüz on iki yüz yirmi gelir.
O zaman ne düşer kişi başına kilo şeyinden kemikle et?
iki yüz yirmi desek e, ne eder? E, yediğini otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz on.
otuz düşer mi? otuz, altmış, yüz. He.
altı tane mi? Yok, yedi tane oldu mu iki yüz on eder herhalde.
iki yüz on eder.
He, hemen hemen otuzar kilo.
otuzar kilo.
otuz otuz iki o aralar gelir.
He. Evet sevgili izleyenlerim. Bugünkü durumda, bugünkü gün itibariyle bunu karıştırmayalım, ben bunun altını çizerek söyleyelim. Bugünkü hayvan pazarımızda e, efendim on iki, on iki bin liraya bir hisse ve otuz kiloda et alır. Yani bu e, dar gelirli şöyle hemşerilerimiz böyle bir hayvan alıp kurban kesebilir.
Evet.
Bunu da buradan ortaya koyalım. Evet, teşekkür ettim.
Buçuk kardeşim, buçuk doğru buçuk.
Çek Bahattin abi. Ben seni, ben seni takip ediyorum, çek.
He, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ha.
Kaç buçuk dedik?
seksen iki buçuk.
seksen iki buçuk.
Giresun'a gitti.
He, Giresun'a mı gitti?
He, yayınla akşama.
<laughs> Allah hayırlı etsin. Dikkat et. Kardeş buçuk dedik yani, bunu daha şey yapmayalım, hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun hemşerim.
Sağ olasın.
Evet, seksen iki buçuğa sattık kardeş.
Ötse.
Şimdi sevgili izleyenlerim, gerçekten bu hafta ee, Bayburt'un hayvan pazarını seksen iki buçuğa. Bayburt'un hayvan pazarını şöyle bir değerlendirmek isterim. Ee, bunun için aslında şöyle değerlendirme yapabilecek bu işin bu işin ticaretiyle uğraşan insanlarla bir karşılaşmak lazım. Onları bir tutum. Bu haftayı bir değerlendirelim. Bu haftayı bir değerlendirelim.
Hiç inek alacağım yok. Cesaret geldi.
<laughs> Vay maşallah, vay maşallah. Kardeş bu ne güzellik böyle. Oy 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 oy. Ben geldim diye niye şey yapıyorsunuz, ellerinizi bıraktınız?
Abi şey cesaretim geldi. yüz kırk bin lira veren vermiş. Ah.
Kim vermiyor?
Aa bu. Kösele.
Öyle ne? Tut, tut bakalım elini.
Hayırlı olsun lan.
Hele bir tutun bak kardeş.
yüz altmış lira. Ne şakası? Paranı al.
yüz altmış istiyorsun he. Ula çok fark var aranızda şöyle. Nasıl yetiştirek biz bu işi? Ha.
Abi o ben sana. Adam vermiyor.
Danasıyla manasıyla.
Danasıyla da çok aklım kesme bir de işinden ama alacağım. Verirse.
Senin mi aklın kesmeye? Şeytan.
Sen ne istedin kardeş?
Bak ya oğlum bak adam kamera çekiyor bak.
yüz altmış sen ne verdin?
Dedim yüz kırk bin lira.
Arada yirmi lira çok fark var.
Çok fark var hakikaten.
Çok fark var. Nasıl ben araza gireyim ki şimdi?
Hem alttan gel hem üstten gitsen.
Ben araza nasıl gireyim?
Oğlum bu araba satmaya benzemez. Söylesene.
Şimdi sevgili izleyenler yirmi, yirmi lira fark oldu mu ben bir şey diyemiyorum.
Evet evet.
Şimdi az öncekini kapattık. Bir beş yüz lira kırıp yüzde bağlamayla kapattık da.
Herkes yüz elli verdi. Bir kişi de yüz elli bir vermedi. Yalan söylemiyor. Bir kişi yüz elli bir vermedi.
Senin benim aklımı kesmeye bir iş bilmiyorum. Ondan çok yanaşmıyorum.
Az tutun bak.
Ha yok hadi yanaşmıyorum. Aklım
Selim abi.
Yok abi, sıkıntı yok. Yok abi yok.
Ya bırak al kesin.
Vallahi
benim kesin, ben sana yardımcı olurum.
Ne dedin?
yüz kırk beş bin lira.
yüz kırk beş. İki tarafta kafayı sallıyor.
Ben kesme aklım onun için.
Neyi satıyoruz kardeş? Hangi hayvanı satıyoruz? Hangisini satıyoruz?
Selamünaleyküm. Neysin efendim?
Evet. Bakayım pazarlık nasıl gidiyor?
Ya
olsun madem canım ya. Olsun madem ya.
Ya seksen iki lira.
Vallahi olsun ya.
Bak bak. Bak bak dostum bak. Alan satandan.
Ulan dayı. Aynen bak bak.
seksen iki var yok hayrını.
La
yap var yok hayrını diyen ben kötü yapmıyor.
Ulan kardeş ama vallahi asıldık diyen böyle oldu bu ya.
Bak hayırlı olsun.
Yok yok. seksen üç bu işin olacağı o.
Abi bir lira senin de batırmaz.
Ya dayım seksen üç daha o O vermesin, o vermesin.
Ulan abi kurban olayım. Ha seksen iki lira o da iyiymiş. Hayırlı olsun.
seksen üç.
Aa,
Ha onu ikiye bölün. İkiye bölün onu da bu iş pazarlık bitmesin. Bölün ikiye. Ya çekme elini kardeş, çekme elini.
Ben bu malı alayım, alan alsın.
Tamam kalsın ya. Ben sen değerini bilmiyorsun.
Ne olur alan satan olur dayı ya.
Şu adamın nerede ya? Abi kimin ya? Kardeş, tosunun ayağına bak.
Ya hayvana ayak. Vay benim kardeş. Koy Allah razı olsun. Tut, tut. Tut oradan, tutun ha, yardım edin. <laughs> Bunu evet. Hmm, gerçekten güzel.
Ne istiyorsun bunlara?
Abi buna yüz kırk beş lira buna istiyorum.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş.
Ortadaki
Bu yüz elli üç aylık yüklü.
yüklü o.
yüz otuz beş lira da bu abi.
yüz otuz beşte o.
Ha abi.
Ha, bakayım ona da bile bir alıcı gözüyle.
Çek kardeş çek.
Pazarlık payı var mı?
Var abi.
Var.
Elimizi tutan yoktur.
Benim de elini tutan yok. Benim de hoşuma bu gitti.
He. Bunda sen yazak Bahattin abi.
Yazasın bana.
He.
yüz kırk beş.
Yok canım, pazarlığımız var dedik da.
Pazarlığımız var. <laughs> Şu an sen ne istemiştin buna?
yüz kırk beş lira.
Evet.
Yok abi, danalar da ayıkladılar ya.
Evet sevgili izleyenlerim, inek. Gerçekten kalitesi mental hayvanlar. Güzeller.
Çek çek gazeteci çek. on iki Mustafa nerede?
He, bu. Dur bunu bir çekelim.
Çek. Pazardan
Delikanlı, bu hayvanın fiyatı ne istemiştin sen? Biz yüz on lira istedin ha buraya.
yüz on bin lira.
Sevgili izleyenlerim, bu kısır, kısır bir hayvan. Bir doğurumluk diyeyim ben. Evet.
Neye boşuna çekirsen ki?
Ben boşuna çekmem. Kardeş, <laughs> kardeş, tane işi ne istiyorsun bunlara?
Bunlara beş yüz elli bin lira deyirəm.
Hepsine.
Beş tanesi.
Beşine beş yüz elli. Abi kibar bir fiyattı yani.
Kibar fiyat.
Evet. Güzel.
İkisinde mi on lira kâr?
Yok birinde verim ha.
İyi, iyi verdi hala.
Ula ağam böyle hemen hemen de pazarlığı bitirir mi insan?
Edeceğim biraz daha uzat.
Biraz salla bir şeyler et ya. Hangilerini sattık? Ha, alacağıyla bunu sattık. Sonu mu veriyorsun?
Tabii ağanın
Geçme ama ağanın yanına hele.
Vay bırak siktir et tamam.
Niye kaçıyorsun ağadan?
yüz on üç bin beş yüz.
Aga kardeş neye aldık, neye sattık ya bir de daha.
Abi aldık onları.
İkisini.
İkisini iki yüz üç bin beş yüze iki yüz on üç bin beş yüze sattık. on lira al.
iki yüz on üç bin beş yüze sattık.
Ha.
Hayırlısı olsun ağam.
Evet, sağ ol. Sağ ol.
<clears throat> Evet kardeş. Allah hayırlısını nasip etsin. Güzel hayvanlar.
He.
Şu e, sevgili izleyenlerim, şu solda alacayla sağ baştaki. Doğru mu? He. Ondan o. Güzeller.
Cahit.
Beni de çek ha.
Seni de çekim olsun. yedi yüz elli kilo dedik öyle biz buna. Ne istedik?
yüz yetmiş beş lira.
yüz yetmiş beş lira da değeriymiş. Evet, güzel bir hayvan.
Bahattin abi bunu sen alacaksın ha.
Şimdi bunu sen ne demiştin? Montofonla simental kırması mı?
Montovundan simenter karışımı yani.
Karışımı.
He. Küspe müspe yememiştir ha.
Evet.
Fındık içi götürdü.
Bol Bayramoğlu yeminden arpa kırması yemiştir.